Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni'den yepyeni görüntülerimiz geldi. onuncu bölümün en özel fotoğraflarını hemen sizlere sunuyorum. Ekim'le Kanat'tan yepyeni olaylı fotoğraflarımız geldi. Oyuncuların birbirinden özel fotoğraflarını hemen sizlerle bölüşüyorum. İzlemede kalın. Ekim'le Kanat'ın diziden sonra çekilen fotoğraflarını sizlere sunuyorum. Güzel oyuncuların en eğlenceli fotoğraflarını sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Yepyeni fotoğraflarımız gelecek. İzlemede kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.